Ah, childhood.
Çocukluk.
It's a happy, carefree time with no worries or troubles.
Dertsiz tasasız mutlu bir dönemidir yaşamın.
Children sometimes cry and get upset, but not for long.
Çocuklar da bazen ağlar ama bu uzun sürmez.
Only adults actually become depressed because only they deal with the harsh realities of life.
Hayatın acı yönlerini sadece erişkinler yaşar, bu nedenle çöküntü de sadece onlar için geçerlidir.
Without it's not surprising that many people are willing to admit that children can become depressed.
Acaba öyle mi? Bu varsayımları öne sürenler olduğu müddetçe çocukların depresif hale gelmelerini önleyici tedbirleri almak hiç de kolay görünmüyor.
Health professionals first mentioned it in 1971 at a conference on the subject was held in Stockholm, then again in 1977 at a conference in the United States.
Bu konu tıp uzmanları tarafından ancak 1971 yılında Stockholm'da bir konferansta ilk kez konu olmuş, bunu 1977'de Amerika'da ikinci bir konferans izlemiştir.
Some physicians speculate that the increase in disorders may be due to the growing number of number of children per family.
Bazı bilim adamları çocuklarda depresyonun giderek yaygınlaşmasına neden olarak ailelerin az çocuk yapma eğilimini gösterirler.
In pleasant
Bu görüş bir çocuğun derdini diğer çocukların neşe ve oyunlarıyla daha çabuk unutacağı inancından güç alır.
a child
Bir çocuğun yetişkinlerden farklı düşünceleri olduğu kesindir.
thinks differently.
Belli olaylara ve ruhsal durumlara olan tepkileri de yetişkinlerden farklı olacaktır.
It is now understood that the adult symptoms of depression do not necessarily apply to children. Childhood depression is still poorly understood.
Çocukta ruhsal çöküntü tam olarak anlaşılmış bir durum değildir. Bilim adamları bu konu üzerindeki çalışmalarını sürdürüyorlar.
Specialists are working to devise a clear definition and a way of diagnosing the condition. Michael displays a number of the generally accepted symptoms of childhood depression.
Michael, çocuk depresyonunun bazı belirtilerini göstermektedir.
He is often unhappy and to explain why.
Genellikle mutsuzdur ve bunun belirgin bir nedeni de yoktur.
A younger child might cry for no reason.
Aslında çocuklar yoktan yere ağlayabilirler.
At times, Michael is irritable and short-tempered.
Michael zaman zaman çabuk kızan ve küsen bir çocuktur.
He is continually dissatisfied.
Genellikle tatminsizdir.
At home, he is often cross with his brothers and sisters.
Evde kardeşleriyle olan geçimsizliği dikkat çeker.
At school, he quarrels with his classmates and argues with his teacher.
Okulda arkadaşlarıyla kavga edip öğretmenleriyle tartışır.
Then he wonders why no one wants to play with him.
Sonra da niye benimle kimse oynamıyor diye yakınır. Bir başka önemli gösterge de oyunlara karşı ilgisizliğidir.
Another very important symptom is inhibition to play.
Oysa oyun bir çocuğun en düşkün olduğu etkinliktir.
Playing is one of a child's most natural and important undertakings. Loss of interest in toys and games represents a significant break from normal behavior, and as such is cause for
Oyun ve oyuncaktan hoşlanmamak çok önemli bir göstergedir ve ciddi bir duruma işarettir.
Oh, I just had to dance.
concern.
Sleep difficulties are important.
Uyku zorlukları da önemlidir.
These may include difficulty falling asleep or insomnia.
Uyumakta gecikmek bir çocuk için normal sayılmaz.
But a tendency to oversleep is also a sign of childhood depression.
Ama normalden fazla uyuma eğilimi de bir uyku bozukluğudur. Emily sabahları bir türlü uyanamaz.
Emily has a hard time getting up in the morning. By oversleeping, a child may be trying to avoid the conflict that might arise during the day.
Uykudan uyanamamak, çocuğun günlük yaşamda karşılaşacağını sandığı tatsızlıklardan bir kaçış yolu olabilir.
It becomes a way of keeping problems at bay. Another possible symptom is a change in
Beslenme alışkanlıklarındaki belirgin bir değişiklik de önemlidir.
Normally a hearty child, Emily has
Genelde iştahlı bir çocuk olan Emily'nin son zamanlarda iştahı kesilmiştir.
In other cases, the child may suddenly no.
Bazı hallerde ise tam tersi olur ve çocuk yiyecekten başını kaldıramaz.
The child may become generally disinterested in school, games, and other usually pleasurable activities.
Çocuk okuldan, oyunlardan ve normalde hoşa giden etkinliklerden uzaklaşıyorsa nedeni araştırılmalıdır.
There is a distinct change in behavior.
Davranışlarda ciddi bir değişikliktir bunlar.
In order to diagnose depression, symptoms must be present for several weeks or even months.
Bir depresyon tanısının konulması için bu durumun birkaç hafta hatta birkaç ay devamı gerekir ve çocuğun normal yapısında da farklılık gözlenmelidir.
Depression must be different from the child's normal behavior. The vast majority of cases of childhood depression are due to anxiety.
Çocuk depresyonlarının büyük bir kısmı bir bunaltıyla beraber gelişir.
Depression alone is rare.
Tek başına ruhsal çöküntü oldukça enderdir.
Emily's parents have decided to consult a doctor.
Emily'nin ailesi bir doktora danışma gereği duyar.
In cases where the main symptom of depression is problems in school, it's often the school that alerts the parents.
Ruhsal çöküntünün belirtileri daha çok okulda görünürse, okul idaresi veliyi bu konuda uyarmalıdır.
If the main symptom is irritability, parents usually decide on their own to seek
Eğer ana gösterge çocuğun her şeye çabuk kızmasıysa, aile bunun önlemini kendi içinde almaya çalışır.
The first step is psychiatric evaluation.
Doktor önce psikiyatrik bir değerlendirme yapar.
It has two stages.
Bu iki aşamada olur.
The doctor will see Emily with then alone.
Doktor Emily'yi önce anne babasıyla görür, sonra da yalnız başına.
It is essential for the doctor to see the child alone to give her a chance to bring out something she may not
Ama çocukla yalnız konuşmak esastır ve bu takdirde çocuk anne ve babasının yanındayken söyleyemediklerini rahatlıkla söyleyecektir.
The part of the interview done with Emily's parents present focuses on the past.
Anne ve babasıyla olduğu ilk görüşmede çocuğun geçmiş yaşamının ayrıntıları üzerinde durulur.
It is important to form a clear picture of her life to understand how the disorder fits into it.
Rahatsızlığın tam bir resmini çizmek için çocuğun geçmişinin iyi bilinmesi gerekir.
One technique used in the evaluation is a questionnaire.
Psikiyatrik değerlendirme tekniklerinden biri bir soru anketidir.
The child may have difficulty answering certain delicate questions verbally, but feel much more at ease writing down the answer.
Çocuk sözle cevap vermekten kaçındığı sorulara yazıyla daha rahat cevap verebilir. Bu, görüşmelerde sözlü ve yazılı cevapların birbirinden genellikle çok farklı olmasının nedeni de budur.
There are often surprising differences between the written and verbal answers given in interview. After consolidating all the information obtained from the child, the parents, and the teachers, the doctor is in a position to diagnose depression or a risk of depression.
Doktor çocuğun kendinden, anne babasından ve öğretmenlerinden bilgi aldıktan sonra bir ruhsal çöküntüyü ya da böyle bir eğilimi daha doğru saptayabilir.
When presenting his conclusion to the parents and child, the doctor must be careful to de-dramatize and demystify the condition.
Doktor vardığı sonuçları anneye, babaya ve çocuğa yeterli bir açıklıkla ama dramatize etmeden anlatmalıdır. Birçok insan ruhsal çöküntünün tedavi kabul etmeyen, kronik olmaya mahkum bir rahatsızlık olduğunu düşünür ve bu durumun çocuğu diğer çocuklardan uzaklaştıracağından endişe edilir.
Many people think that depression is a chronic illness from which there is no recovery, or that it signals an inherent flaw that sets the child apart from others. But these notions are outdated.
Bu görüşler terk edilmiştir.
It is now known that depression is in fact a disease, and that effective treatment is available.
Bugün ruhsal çöküntünün bir hastalık olduğu ve tedavi yolunun olduğu bilinmektedir.
It has been observed that depressed children and adults experience changes in levels of serotonin, which is affecting the message transmission between nerve cells.
Ruhsal çöküntü içindeki çocuk ve büyüklerde sinir hücreleri arasındaki iletişimi kuran serotonin dengesinin bozulduğu bilinmektedir. Ancak bunun bir sebep mi yoksa bir sonuç mu olduğu çözülememiştir.
It is not yet known whether these changes are the cause of depression or its effect. The psychological roots of depression are not always easy to trace when the child's background is not.
Çocuğun geçmişiyle ilgili bilgiler eksiksizse doktor ruhsal çöküntünün nedenini daha rahat tespit eder.
Common causes include fear of abandonment and a state of anxiety that is reported by a parent.
Yaygın olan bir neden terk edilme korkusu ya da anne babada görülen bunaltının çocuğa sirayetidir.
If the parent is already anxious and insecure and reflects this onto the child, the child will in turn often develop anxieties.
Eğer anne baba bunaltı ve güvensizlik duygusu içindeyse bu elbette çocuğa da geçecektir.
Other common causes are disturbances in the child's environment, such as moving.
Başka yaygın bir neden de taşınmak gibi çocuğun çevresinde oluşan değişimlerdir.
Unlike an adult who can keep in touch with friends through letters or phone calls, the child experiences total loss.
İlişkilerini telefonla, mektupla, ziyaretle sürdürebilen yetişkinlere karşın çocuklar yer değiştirdikleri muhitlerinden uzaklaşıp koparlar.
Parents may be unaware of the child feels this loss because they believe that the child has a greater capacity for adaptation than is the case.
Çoğu anne babalar böyle bir değişimin çocuğu etkilemeyeceğini, çocukların büyüklere oranla yeniliklere daha çabuk ve rahat uyum gösterdiklerini düşünürler.
For treatment to be successful, the child and the patient must accept the efforts to bring about recovery.
Tedavinin başarısındaki en önemli şart, her yaştaki hastanın tedavi gayretine katılmasıdır. Bu durumdan kurtulmak ne kadar süre alır?
How long does it take to recover from depression? A few weeks?
Birkaç hafta, ay, yıl?
Months? Years? It all depends on the degree of contribution of the child by parents and school.
Bu, çocuğun ana babanın ve okulun tedaviye katkılarına bağlıdır.
An untreated depression will not simply disappear.
Tedavi görmeyen bir depresyonun kendiliğinden geçmesini beklemek boşunadır.
It may shift and take on another form.
Yeni bir biçim alabilir ama geçmez.
Ignoring depression can be quite dangerous.
Bu durumu ciddiye almamanın sonuçları tehlikelidir.
Dropping out of school is one possible outcome of untreated depression.
Çocuk okul ve eğitimi bırakabilir.
A child who is frustrated every day at school because of an inability to concentrate due to the underlying depression may eventually become discouraged and quit school.
İçinde bulunduğu depresif konumdan ötürü dikkatini bir türlü toparlayamayan çocuğun okuldan ve öğrenmeden soğuması kadar doğal bir şey olamaz.
Bir ikinci tehlike suç işleme eğilimidir.
There is also a risk of delinquency.
Bu durumdaki çocuk anlaşılamadığını düşünür ve dikkat çekmek için suç işleme eğilimine girer.
Many young offenders feel misunderstood and end up choosing delinquency.
Bu durumun kendilerine zarar vereceğinin farkındadırlar ama başkalarının yapmadığı ya da yapamadığı bir şeyi gerçekleştirmiş olmanın tatminini yaşarlar.
Even though they find a kind of narcissistic satisfaction in accomplishing something that others cannot or feel. There is a third possible consequence of untreated depression: suicide.
Tedavi edilmeyen ruhsal çöküntünün üçüncü tehlikeli sonucu intihardır.
Numerous studies have shown that in most cases, before attempting suicide, the child needs some kind of plea for help.
Vakaların çoğunda çocuğun bu yola gitmeden önce çevreden bir caydırma beklentisi içinde olduğu görülür.
This is often manifested in ways such as a physical disorder or family conflict.
Bu genellikle fiziksel bir anormallik gösterisi ya da aile yaşamında ciddi uyumsuzluklar yaratmaktadır.
But the underlying depressive disorder was not recognized.
Ama bunun altında yatan ruhsal dengesizlik fark edilemez.
Clearly, for a suicidal youth, friends and peers are crucial, perhaps even more so than a doctor or psychiatrist.
İntihar eğilimli bir çocuğu bir doktordan bile daha olumlu etkileyecek olanlar ailesi, arkadaşları ve akranlarıdır.
At the doctor's suggestion, Emily wrote her best friend's telephone number beside the phone and compiled a list of possible resources for moments when she is desperate for help.
Doktorun önerisiyle Emily bir bunalım halinde arayabilmesi için en iyi arkadaşının numarasının telefonunu yanına yazar.
If it is hard to believe that children can become depressed, it is even harder to imagine depression in babies and even newborns.
Çocuklarda bile ruhsal çöküntü olacağı hayretle karşılanırken bebeklerde böyle bir durumdan söz etmek pek inandırıcı olmayabilir.
Depressed babies do not respond to stimulation, refuse to feed, and appear to drift themselves up
Depresif bebekler uyarımlara tepki göstermez, meme emmezler. Bebeğin bu durumu annenin gebelik döneminde geçirdiği büyük bir depresyona bağlanabilir.
In such cases, the child's depression seems to be directly related to a severe postpartum depression in the mother. It is very difficult to diagnose depression, but once high-risk children have been identified, support groups can help.
Depresyonun önlemini almak son derece zorsa da eğilimi tespit edilen kişilere yakın çevreleri yardımcı olabilir. Bu durumdaki çocuklara yardımcı olacak programlar hazırlamak, onların topluma uyumlarını sağlamak mümkündür.
Programs have been developed to help these children improve their communication skills and problem-solving abilities. Michael and Emily were lucky.
Michael ve Emily şanslıydılar.
Their parents took the changes in their behavior seriously and sought professional help.
Yakınları onlardaki bazı değişiklikleri zamanında fark edip ciddiye alarak doktor yardımını sağlamışlardır. Bu tür belirtileri aldırmamak kesinlikle kötü ve ciddi sonuçlar verir.
Denying the signs of untreated depression will not make it go away and might make it worse. Parents, teachers, and educators must accept the existence of childhood depression and be prepared to give support and assistance when needed.
Aile bireyleri, öğretmenler, arkadaş ve akranlar çocuk ruhsal çöküntüsü diye bir durumun söz konusu olduğunu bilmeli ve gerekli hallerde gerekli yardımı göstermelidirler.
Only then can childhood once again become what it should be, a time of growth and simple pleasure.
Çocukluk ancak o zaman tüm çocuklar için derssiz, tasasız ve mutlu bir dönem olabilir.